Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Asgari ücret iki bin yirmi iki zammı ne kadar olacak? iki bin yirmi asgari ücret zammı ve bir önceki yıllarda gerçekleştirilen zam oranlarına baktığımızda iki bin yirmi iki yılında da enflasyonun beş altı puan üzerinde artış yapılması bekleniyor. Merkez Bankası'ndan yapılan açıklamada yıl sonu enflasyonun yüzde on altı nokta dört civarında olacağı tahmin ediliyor. Bu rakamları göz önüne aldığımızda asgari ücrette yüzde yirmi bir, yüzde yirmi iki oranında bir zam yapılması bekleniyor. yüzde yirmi iki zam yapılması durumunda brüt asgari ücret dört bin üç yüz altmış dört T L, net asgari ücret ise üç bin dört yüz kırk yedi lira olacak. Hemen şunu belirtelim ki bu rakamlar tahmini olup resmi açıklamaları beklemekte fayda var. Ama tahminlerimize göre asgari ücret net üç bin dört yüz kırk yedi lira olmasını bekliyoruz değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olur, bildirim zilini açarsanız memnun oluruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalınız.